Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed ve alihi tayyibin tahirin ve ashabihil muntecebin. Ve ma'al esefil murri fe inne ba'del musliminel müteceddidine vel mukallidine minellezine amenu bis-sihhati hada'l istidlali حاولوا أن يصوروا للعلماء المسلمين ميزة وكأنهم استلهموها من القرآن الكريم وهي المعارضة الشديدة للثقافة اليونانية وإحلال الأسلوب الاستقرائي والتجريبي محل الأسلوب القياسي والتعقلي. Geçen derste işaret etmiştik. Bizim bu dersimizin, bu 8. dersin konusu zaten işaret etmişti ki genel anlamda felsefede araştırma yöntemi, mesela asıl genel itibarıyla felsefede araştırma yöntemi, her bilim dalının kendisine ait bir uslubu, bir metodu, bir yöntemi söz konusudur. O felsefenin de kendisine ait bir yöntemi vardır. Bu felsefenin yöntemi ve bu felsefenin uslubu nedir? Dersimiz bununla alakalıydı ki bu dersin alt başlıklarından bir tanesi de akli yöntemin değerlendirilmesidir. Takyimul uslubi taakkuliyye. Akli yöntemin değerlendirilmesi. Müellif bu akli yöntemi değerlendirirken bu akli yöntemin başına getirilmiş olan bir musibetten bahsediyor. Batı dünyasında bu teknolojinin gelişmesiyle İslam dünyasında da bazı düşünürler, bazı yenilikçiler, müteceddidin dediğimiz kimseler Batı dünyasında gelişmiş olan bu teknolojik ilerlemenin etkisinde kalarak Batı dünyasında geliştirilmiş olan yöntemin etkisinde kalmışlar. Ve bu yöntemi Yöntemin etkisinde kalarak bu Müslüman düşünürler bir şekilde kendileri de orada gelişmiş olan o yöntemi kabul ettirmek için bir davranışta bulunuyorlar. O davranışı kendisi bu paragrafta anlatıyor. Diyor ki ve ma'al esefil murri, <clears throat> çok acınaklı bir üzüntüyle biz belirtmemiz gerekiyor ki fe inne ba'del musliminel müteceddidine vel mukallidin. Diyor ki bazı Müslüman müteceddid ve taklitçi Müslümanların bir kısmı minellezine amenu bis sihhati hadal istidlali, bu istidlalın da sahih olduğuna inanıyorlar. Geçen derste burada bir yanlışlık yapmıştık ve Said hocamızın da işaret etti. Daha sonra da bana bildirdi. Biz oraya dikkat etmemiştik. Diyor ki <clears throat> her halükarda bu yukarıda belirtilmiş olan istidlalın sahih olduğuna inanmış olan müteceddid yenilikçiler ve taklitçiler havvelu en yusavviru lil ulemâil müslimine mizeten, Müslüman alimler için bir özelliği tasvir etmek için ve keennehum istelhamuha minel Kur'anil Kerimi, bu Müslüman ulemalar, Müslüman düşünürler için tasavvur etmiş oldukları özelliği de sanki Kur'an-ı Kerim'den istilham almışlar ve Kur'an-ı Kerim'den istilham alarak bu Müslüman alimler için bir özelliği tasvir etmeye çalışmışlardır. O da nedir? وَهِيَ الْمُعَارَدَةُ الشَّدِيدَةُ لِلتَّقَافَةِ الْيُونَانِيَّةِ. Yunan kültürüne şiddetli bir şekilde karşı çıkmak. Bakın ne kadar sinsice bir harekettir. Çok sinsi bir hareket. Gelmişler Müslüman alimler için bir o özellik ortaya koyacaklar ve goya bu özelliği de Kur'an-ı Kerim'den istilham almışlardır. Bu özellik de nedir? Yunan'da, eski Yunan felsefesinde, eski Yunan kültüründeki o dikkate almış olan taakkuli, akli yönteme karşı çıkma. Ve ihlalul uslubil istiqrai ve tecribi mahallel uslubil kıyasi ve taakkuli. Çırpınmışlar <clears throat> ki bu istikrai olan ve deneysel olan yöntemi o kıyasi ve taakkuli olan yöntemin yerine koysunlar.
ثُمَّ بَعْدَ ذَٰلِكَ لَمَّا تَغَلْغَلَتِ الثَّقَافَةُ الْإِسْلَامِيَّةُ فِي أُوروبا ve daha sonraki bu İslam kültürü Müslümanlardan, yani İslam'ın Müslümanların Yunan kültürüne karşı çıktıkları ve Müslümanlara ait olan istikrai ve tecribi yöntemi bu Batı dünyasına nüfuz etmiş ve innaha eddet ila yahzetil ulemâil garbiyine. Bu <clears throat> Müslümanların kabul etmiş oldukları istikrai ve tecribi yöntem ki bunlar da diyorlar ki, iddia ediyorlar ki bunu Kur'an-ı Kerim'den istihraç etmişler, ilham almışlardır. Bunu, bu düşünce, bu bu ilham almış oldukları bu uslup, istikrai ve tecribi olan bu uslup Müslümanlar tarafından, Müslüman düşünürler tarafından savunulmuş, ortaya konulmuş ve bu da Batı dünyasına gittikten sonra Batı dünyasındaki alimleri de uyarmış, uyandırmış ve onlar bu muvaffak olan, bu başarılı olan bu uslup onları uyandırdığını iddia ediyorlar. Ve intehel metafu bihâzihil evham ila enne ba'de sathiyine kad tevehhemu enne uslube tahkikillezî yaktarihuhul Kur'anul Kerim lidiraseti cemi'il mesail huvel uslubu tecribiyyil vad'iyye. Ve bu o şekilde öyle bir aşırı gitmiştir ki vardığı son nokta budur ki <clears throat> bu vehimlerle bazı sathi düşünen, yüzeysel düşünenler şöyle vehmetmişlerdir ki Kur'an-ı Kerim'in bütün meseleleri <clears throat> tahlil etmek, bütün meseleleri tahkik etmek için ortaya koymuş olduğu tek yegane uslup tecribi uslup olduğuna inanmışlar. Pozitif uslup olduğunu ve hattel mevadi'u lleti hiye min kabili marifetillahi subhanahu vel fıkh vel ahlak eyden labudde min dirasetiha bihadel uslub. O derece ileri gitmişlerdir ki hatta Allah'ın tanınması bile ve fıkhi meseleler, ahlaki meselelerin tamamı bu tecribi ve deneysel olan uslupla tahkik edilmesi, araştırılması, açıklanmasının gerekliliğine varmışlar. O kadar ileri girmişler.
Bakın, Batı dünyasında böyle bir şey söz konusu oldu. Gerçekten Batı dünyası, daha önceki sohbetlerde de işaret etmiştim. Batı dünyası gerçekten Hristiyanlık, o tahrif edilmiş olan Hristiyanlık dininden çok büyük bir darbe yedi. Bunu zaten kimse inkar edemez. 1000 yıllık Hristiyanlığın Batı'da hüküm sürdürmesi Batılıları biçare etti. Batılılar büyük bir darbe bu tahrif edilmiş olan dinden yemişlerdi. O dinden yemiş olduğu darbeden dolayı onlar kendi nezdinde dini kenara atıp sosyal hayattan uzaklaştırma kararını alıyor ve bu karar doğrultusunda teknolojik tecribi bilimlere yöneldiler. Ve yöneldiklerinden dolayı ki işaret etmiştim, hem 1644, 1640'larda İngiltere'de bir devrim gerçekleşiyor. 1776'da Amerika'da bir devrim gerçekleşiyor. 1789'da da Fransa'da bir devrim gerçekleşiyor. Bu devrimlerin hepsi o karar doğrultusunda şekilleniyorlar. Ve gerçekten onlar dini artık sosyal hayattan uzaklaştırıp, aslında güçleri yetmiş olsaydı dini tamamıyla yok etmeye çalışacaklardı. Dinin yok edilmesi için çalışacaklardı. Ama din kadar köklü başka bir unsur söz konusu değildir. Toplum içerisinde en köklü olan olgu dindir. Dinden daha derin, daha köklü bir olgu söz konusu değildir toplumlar içerisinde. Bu toplumlar içerisinde din olgusu çok köklü ve çok derin olduğundan dolayı onu yok edemiyorlar. Ve yok etmeye de kalkışmıyorlar. Çünkü biliyorlar ki dini yok edemezler. Köklü bir olgu olduğundan dolayı yok etmeleri imkansızdır. Ama dini sosyal hayattan uzaklaştırıp dine yanlış bir istikamet verebiliyorlar. Dini tahrif edebiliyorlar. Dini asıl hedefinden uzaklaştırabiliyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de de bunun üzerinde duruyor. Kur'an-ı Kerim hem müşrikler üzerinde duruyor. Çünkü müşrikler Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın dinini tahrif etmişlerdir. Hem Yahudiler üzerinde duruyor. Çünkü Yahudiler Hz. Musa Aleyhisselam'ın dinini tahrif etmişlerdir. Hristiyanlar üzerinde duruyor. Hristiyanlar da Hz. İsa Aleyhisselam'ın dinini tahrif etmişlerdir. Ve münafıklar üzerinde ciddi bir şekilde duruyor Kur'an-ı Kerim. Çünkü münafıklar da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinini tahrif ederler. Bu münafık dediğimiz kimlerdir? Münafık dediğimiz yine müşrikler, Yahudiler ve Hristiyanlardan gelip Müslüman kılıfına girmiş kimselerdir. O tahrife alışık olmuş olan, tahrif onların mesleği haline gelmiş olan müşrikler, Yahudiler ve Hristiyanlar geliyorlar, Müslüman görünümüne giriyorlar ve münafıklık adı altında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinini tahrif etmeye çalışıyorlar. Yani dinin yok edilmesi imkansız olduğundan dolayı, çünkü din tarih süreci içerisinde en köklü ve en derin olan bir olgudur. Dinin yok edilmesi mümkün değildir. Onu tarif etmeye çalışmışlar. Ama elbette tarif etme noktasında da başarabilmişlerdir ki Hazreti İbrahim'in Hanif dinini değiştirdiler müşrikler. Yahudiler de Hazreti İsa'nın söylediğim Kur'an-ı Kerim'in anlattığı gibi ona tarif etmişlerdir. Batı dünyasında da bunu yaptılar. Ve bunu yaptıklarından o dini kenara atarak, o tahrif edilmiş olan dini kenara atarak tecribi bilimlere deneysel uslubu ön plana çıkardılar ki önceki derslerde de müellif onlara değindi ve gerçekten bir teknolojide bir ilerleme kaydettiler. İslam dünyası da bu batıda gelişmiş olan bu ilerlemeyi fark eder etmez bir kısım taklitçi ve müteceddit dediğimiz insanlar bundan etkileniyor. Ha diyor ki orada bu uslup başarılı olmuş, Batı dünyasını ilerletebilmiş. Öyleyse aslında bu özellik Batılılara ait değildir.
Bu özellik Müslüman düşünürlere aittir. Aslında Müslümanlara ait olan bir özelliktir ve bu özellik Kur'an-ı Kerim'den istinbat, ilham alınmıştır. Müslüman alimler bunu biliyorlardı. Bunu geliştirmişlerdi. Batı dünyası da gelip bunu Müslümanlardan aldıkları için onlar Müslümanlardan alıp amel ettiklerinden dolayı ilerlediler. Müslümanlar bunu terk ettiklerinden dolayı, yani bu uslubu terk ettiklerinden dolayı Müslümanlar halen o taakkuli, akli uslup üzerinde durduklarından dolayı Müslümanlar geri kalmışlardır. Yani aslında Müslümanlara ait olan, Kur'an-ı Kerim'e ait olan bir uslup söz konusudur. Müslümanlar bu usluba uyarak ilerlemeleri gerekirken Müslümanlar bunu bırakmış, Batılılar buna uymuş, Batılılar ilerlemiş, Müslümanlar gerilemiş. Böyle bir algıyı İslam dünyasında yaymaya çalıştılar. Özellikle birinci <clears throat> 1850'lerden bu başlıyor. Yani Fransa ihtilalinden sonra, Fransa devrimden sonra bu İslam dünyasında Batı'yla irtibata geçen aydın kesimler bunu dillendirmeye çalıştılar ki Mısır'dan başlıyor ve Mısır üzerinden İslam dünyasına bu yayılıyor. Ama yani şey olan nokta burasıdır ki Kur'an-ı Kerim'in uslubu olduğunu ve hatta Kur'an-ı Kerim'de en önemli olan konu marifetullah ve fıkıh meselesi ve ahlak meselesi bile bu uslup ile tedris edilmesi, bu üslup ile tahlil edilmesi, bu üslupla açıklanmasının gerekliliğini vurgulamışlardır. Ve minel vadihi ennehu la mecale lil istigrabi minellezine inşeddet uyunuhum ilel mu'tayatil hissiyyeti fehasbu. Elbette çok açıktır ki bu çok yabancı da değildir ki bir insan eğer gerçekten kendi gözlerini bu hissi tecrübi bilimlerin vermiş olduğu ilerlemeye, bu tecrübi bilimlerle gerçekleştirilmiş olan ilerlemeye dikmişse ve sadece buraya odaklanmış ve buraya konsantre olmuş birisi için böyle bir sonuca varması da çok yabancı sayılmaması gerekiyor. Çok garip değildir diyor. Ve hum yagmudunaha amma vera'el idrakatil hissiyeti ve yunkirune kuvvete taakkuli vel idrakatil akliyeti. Bunlar artık bu tecribi yetiler dışındaki diğer yetilerden gözlerini kapatmışlar. Taakkul gücünü inkar ediyorlar. Akli idrakları inkar ediyorlar ve ya'tebirûnel mefahimel akliyete vel metafizikiyete farigeten la ma'na laha. Artık felsefi kavramların öyle kayda değer bir manaya sahip olduklarını inkar ediyorlar. Diyorlar ki felsefi kavramların taşımış olduğu herhangi değerli bir mana söz konusu değil. Manasızdır, anlamsızdır. Felsefi kavramları bir anlamda manalardan soyutluyorlar. Manası diye bir şey söz konusu değildir. Bu şekilde düşünen kimse, oysa <clears throat> kimseler için böyle bir sonuca varması da çok fazla yabancı da değildir. Oysa biz insanı tahlil ettiğimiz zaman, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim her zaman üç tane yeti üzerinde duruyor. Bir, dinleme yetisi, kulak. İki, okuma yetisi, göz. Yani görme yetisi, okuma. Okuma dediğimiz geçenlerde de işaret etmiştik. Okumak dediğimiz zaman yani alametleri, ayetleri görüp ayetlerin ötesine gitmek. Okuma yetisi, bir de anlama yetisi ki akıl, taakkul, istidlal etme yetisi. Kur'an-ı Kerim bunun üzerinde duruyor. İnne şerre devabi indallahi summun bukmun umyun fehum la ya'kilun. Bu bağlamda ayetler çoktur. Bunu dikkate, <clears throat> bunu kenara atıyor. Sadece ve sadece geliyor Batı'nın ön plana öne çıkarmış olduğu tecrübe ve deneysel olan metodu dikkate alıyor ki o sadece teknolojide bir ilerleme kaydetmiştir. O teknolojide kaydetmiş oldukları ilerlemeyi gördüklerinden dolayı oraya konsantre olmuş, oraya odaklanmış, insanın sahip olmuş olduğu diğer yetilerden gaflete düşmüş olan kimselerin böyle bir sonuca varmaları da normaldir, doğaldır diyor. Hop. <clears throat> La nestagribu min haulâi izâ lem yetruku lil felsefeti mekanen beynel ulumil insaniyeti. Bu nitelikte olan insanların felsefe ilimler arasında felsefeye bir konum vermemeleri, bir konumun felsefe ilimler arasında felsefenin sahip olmuş olduğu konumu bırakmaları, terk etmelerini de biz bunu yabancı yapmıyoruz. Çok şey yapmıyoruz. Nedir? La nestagribu. Yani onu
Garip görmüyoruz.
ne?
Garip görmüyoruz.
Ha, garip görmüyoruz. Ve yukassiruna devraha ala tawdihi ba'dil mustalahat şai'ati alel elsuni ve yahfuduna menziletaha ila ma'rifetil luga. Ki bunlar o felsefenin konumunu sadece bazı dillerde şai olmuş, dillerde yaygın olmuş olan bazı ıstılahları, bazı kavramları açıklayacak ve bu şekilde felsefenin konumunu düşürmek, tabi dil merhalesine, lügat, sözcükler merhalesine indirmelerini garip görmüyoruz tabi. Ev ennehum ya'tebiruna muhimmetaha ce'alel fardiyati li hallil mesailil ulumi. Diyor ki felsefenin aslında yapmış olduğu en önemli şey nedir? Bazı ilmi meseleleri çözmek için bazı ön kabulleri ortaya atıyor. Sadece farziyatlar üzerinde diyor. Bazı farziyatlar ortaya atıyor ki ilmi meseleleri çözmek için ortaya atabilecek, farziyeleri ortaya atabilecek bir bilim dalıdır. Konumunu o seviyeye kadar indiriyorlar. وَلَكِنَّنَا نَسْتَغْرِبُ وَنَأْسِفُ لِكَوْنِ بَعْدِ الْمُسْلِمِينَ الْمُطَّلِعِينَ عَلَى الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ قَدْ تَوَرَّطُوا فِي مِثْلِ هَذِهِ الْانْحِرَافَاتِ الْفِكْرِيَّةِ ثُمَّ يُنْسِبُونَهَا إِلَى الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ وَيَعُدُّونَهَا مِنْ مَفَاخِرِ الْإِسْلَامِ وَعُلَمَائِهِ. Ancak burada üzülecek şey, üzüntü verecek tek nokta şudur ki bazı Müslüman alimler ki Kur'an-ı Kerim'den haberdardırlar, Kur'an-ı Kerim'e vakıftırlar, Kur'an-ı Kerim'de bir derinlikleri de vardır. Buna rağmen bunların ortaya atmış olduğu bu fikirsel tahriflerin içine girmeleridir. Bunlara müptela olmalarıdır.
Ki sonradan kendileri de geliyorlar bunu Kur'an-ı Kerim'e nispetlendiriyorlar. Ve aynı zamanda bu alimleri de İslam'ın büyük alimleri ve büyük şahsiyetleri olarak nitelendiriyorlar. Böyle bu bizi üzüyor. Bizi üzen budur. Kur'an'dan haberdar olduğunu iddia edip ve Kur'an'dan bir derinliğe sahip olduğunu iddia edenlerin bunların bu yanıltılarına müptela olmaları, bu tahrifat, fikirdeki tahrifatlarına müptela olmaları bizi üzüyor diyor. وَلَا نَمْلِكُ الْفُرْصَةَ الْكَافِيَةَ فِي هَذَا الْمَجَالِ لِنَقْدِ الْأَفْكَارِ الْوَضْعِيَّةِ الَّتِي تُشَكِّلُ أَسَاسًا لِهَذِهِ الْأَوْهَامِ. Şimdi bu vehimlere, bu hayallara, bu batıl tasavvurların şekillenmesine kaynaklık yapan biz biliyoruz ki pozitif fikirlerdir, pozitif düşüncelerdir, tecrübeye dayandırılmış olan düşünce sistemleridir. Biz burada bu düşünce sistemlerini nakdetmek, eleştirmek için fırsatımız yeterli değildir. وَقَدْ تَنَاوَلْنَاهَا بِشَكْلٍ اَوْ بِآخَرَ فِي دِرَاسَاتِنَا الْمُقَارَنَةِ. Elbette önceki derslerde yapmış olduğumuz mukayeseli derslerde bir şekilde biz bunlara değinmiştik. Ama burada biz geniş bir şekilde bu düşünceleri, bu fikirleri eleştirmek için fırsat yoktur. وَلَكِنَّنَا نَجِدُ لِزَامًا عَلَيْنَا أن نلقي بعض الضوء على الأسلوب التعقلي والأسلوب التجريبي حتى يتضح مدى سطحية هذه الآراء المذكورة في هذا المجال. Ama biz burada bir şey yapabiliriz ki o yapabileceğimiz şey nedir? Biz burada bir hem teakkuli uslubuna, yani akli metoda, akli usluba, hem de tecribi usluba bir açıklık, bir aydınlık getirerek bu ikisini birbiriyle mukayese ederek gerçekten bu ikisinin derecesinin nasıl olduğunu ve bunlardan hangisinin derecesi daha yüksek ve hangisinin derecesi daha aşağı olduğunu ortaya koymak için her ikisini, her iki yöntemi, her iki metodu birbiriyle mukayese ederek açıklamamız gerekir. Dolayısıyla kendisi geliyor burada bu yöntemleri birbiriyle mukayese ediyor ki başlık da, ikinci alt başlık da Et-temsilu vel istikra'u vel kıyasu. Şimdi bu üç tane metodu, bu üç tane uslubu birbiriyle mukayese edecek. Bu üç tane usluptan hangi uslup gerçekten yakine dayanacak bilgiyi insana kazandırabilir ve hangisinin kazandırmış olduğu bilginin bilgi değere sahip olmadığını ortaya koymaya çalışıyor. Temsil ile mi elde edilmiş olan bilgi yakini midir ve o bilginin bilgi değeri söz konusu mudur? Yoksa istikra yoluyla elde edilmiş olan bilgi mi yakine dayalıdır ve o bilginin bilgi değeri söz konusu mudur? Yoksa kıyas ile elde edilmiş, yani burhan ile, istidlal ile, akli delille elde edilmiş olan bilgi mi bilgi değerine sahip midir? Bu üç tane metodu birbiriyle mukayese ederek ve bunların zaaflarına ve güçlü olan noktalarına işaret ederek bunlara bir açıklık getirmeye çalışıyor. Hop. Bu konuya başlamayalım çünkü başlasak bitiremiyoruz. Onun için burada noktalandıralım. Devamını yarın. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin.